Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 6. haftaya geçiyoruz. Ve şöyle söyleyeyim, 12 haftanın yarısını tamamladık arkadaşlar. 6. haftayla bitiriyoruz. Güne bomba gibi giriyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. <clears throat> Hasta hasta size de video çekiyorum. Çok güzel. Ama hastalıklarım uzun süre arkadaşlar. Çabuk geçmez. Haftaya da hasta olurum. Ondan sonraki de haftada hasta olurum. Sıkıntı yok ama her daim sizdeyim arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi 6. hafta arkadaşlar bizim tekrar haftamızdır. Hatta şuraya tekrar haftası olarak yazalım. Evet, bizim için daha bir böyle anlamlı olsun arkadaşlar. Tekrar haftası. Hatta gelin şunu şöyle bir sarıya boyayalım şu. Şimdi arkadaşlar pazartesi genelde ne yapıyorduk? Biz Türkçe yapıyorduk değil mi? Bunun için standartı bozmuyoruz. Pazartesi şimdiye kadar gelinen tüm konuları arkadaşlar bitiriyoruz soru çözerek. 20 tane test var. 20 tanesini çözüyoruz. Sadece pazartesi onu yapıyoruz. Ve arkadaşlar 4 saate mi bitiyor? 4 saatte bitsin, gerisini biliyorum arkadaşlar. Çünkü size yoğun tempoda bir hafta böyle sadece tekrar artı dinlenme gibi bir şey yaptım. Nedir? Türkçe soru bankası arkadaşlar çözmeniz. Geldiğiniz konuya kadar. Nereye geldik arkadaşlar 5. haftada? Cümlenin öğeleri mi? Bitti. Gerisini ilerlemiyor. Türkçe'de cümlenin öğelerini bitiriyorsunuz. Ya da 7. haftada arkadaşlar noktalama işaretleri yani devam etmiyor. O için bir sıkıntı yaratmıyor. Şöyle bir şey arkadaşlar. Sadece neyde bir sıkıntımız var? Din kültüründe arkadaşlar. 5. hafta 6'da mola, 7'de normalde de Hazreti Muhammed'in örnekliğiyle devam edecektik. Ama siz eminim ki konuyu bitirir, işi halleder, soruları çözersiniz. Şimdi arkadaşlar, salı günü ne yapıyorduk? Matematik yapıyorduk genelde değil mi? Hiç bozmuyoruz rutinimizi. En son nereye kadar gelmişsek arkadaşlar, ne diyeceğim sayfada özdeşlikler aynı şekilde devam ediyoruz. Matematik soru bankasıyla devam ediyoruz. Aynı şekilde çarşamba arkadaşlar. Biz çarşamba genellikle fen yapıyorduk. Aynı şekilde fen bilimleri soru bankası olarak devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, Perşembe inkılap tarihiydi.
Soru bankası olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Stilimizi bozmuyoruz. Doğru adımlarla kararlı bir şekilde ilerleyip yüzdelik dilime girip Fen Lisesi'ni, güzel bir Anadolu Lisesi'ni veya istediğiniz bir ilde istediğiniz bir okulu kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Cuma hayırlı gündür. Din kültürü ve her zaman başlıyorduk. Din kültürü ve ahlak bilgisi arkadaşlar. Bilgisi soru bankası arkadaşlar. Çözüyoruz. Onun haricinde arkadaşlar bu biliyorum biraz kolay. Onun için buraya da İngilizce ekledim arkadaşlar. Burada lütfen bol bol kelimeler çalışın arkadaşlar. Kelimeler önemli. Kelime paylaşımlarına başladım arkadaşlar. 8. sınıf 1. üniteden başlayarak arkadaşlar ne yapıyoruz? Kelimeleri paylaşıyoruz. Paylaştığım kelimeler arkadaşlar 1. ünite, 2. 3. 4, 5, 6 devam ediyor. Tek tek paylaşıyorum. Tamam arkadaşlar, siz de oradan geldiğiniz üniteye kadar arkadaşlar. Kaç ünite geldiniz? 1, 2, 3, 4, 5. 5 üniteye kadar geldiniz. 5 ünitenin kelimelerini bitirin arkadaşlar. Şimdi cumartesi ne yapıyoruz? Şimdi cumartesi deneme çözeceğiz arkadaşlar. Deneme çözümü. Deneme çözümü yaparken arkadaşlar şunu unutmayın. Şimdiye kadar işlediğimiz tüm konularda hatasız çıktım mı ben bu denemeler? Şimdi 20 tane yanlışınız olabilir arkadaşlar. Bu önemli değil. Önemli olan geçmiş konuda hata yapıp yapmamanız. Gelecek konuda hata yapabilirsiniz. Normaldir çünkü daha görmediniz. Ama geçmiş konuda hata yapıyorsanız mutlaka mutlaka o konuya bir daha dönün. Tamam arkadaşlar. Buraya yazıyorum. Deneme analizi. Benimle paylaşabilirsiniz yorumlarda. Unutmayın. Eksik konu taraması arkadaşlar. Bunları unutmayın. Ne yapıyorduk? Bir, deneme analizi yapıyoruz. Tamam arkadaşlar. Eğer eksik konu varsa da şuradan şöyle açık mavi yapayım. Eksik konu varsa arkadaşlar onun bir geçmiş yönelik taramasını yapıp bir daha soru bankasına bakabiliyoruz. Pazar günü hiçbir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Sabahtan başlıyorsunuz dinlenmeye. Hatta şöyle eli uzatalım. Dinlenin arkadaşlar. Bolca dinlenin arkadaşlar. Pazar günü bir haftanın yorgunluğunu atacaksınız. Şimdi arkadaşlar nasıl çalışacağım anlattım tek tek. Ama bazı noktalarım var. Bir, bu hafta mutlaka arkadaşlar yeni nesil soru olması lazım. Yeni nesil soru çözüm. Yeni nesilden kaçmayın arkadaşlar. Yeni nesil size sınavı kazandıracak. Bunu unutmayın. Yeni nesil çözüm. Denemede süre tutmayı ihmal etmeyin.
Arkadaşlar sessiz bir ortamda deneme çözün. Mesela halk kütüphanelerinde deneme çözebilirsiniz. Evinizde siz evinizde çözebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle, ben üniversite sınavlarına hazırlanırken kütüphaneye gidiyordum, halk kütüphanesine. Bizim zamanımızda bu kadar daha gelişkin değildi. Şimdi biraz daha modernleşmiş, gelişmiş. Özellikle çok büyük kütüphaneler var, milli kütüphaneler var. Ankara, İstanbul'da, Güneydoğu'da da aynı şekilde arkadaşlar, Diyarbakır, Batman, Mardin'de çok büyük kütüphaneler var. Buralara giderek yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Hem bilgisayar ortamında arkadaşlar ders dinleyebiliyorsunuz. Onların hem bilgisayar ortamları var. Hem de normal kitaptan vesaireden ders çalışabiliyorsunuz. Bu süreçte arkadaşlar paragraf çözmeyi gelin arttıralım. Kaç yapalım? Sadece bu haftaya özel 50 adet şöyle günlük 50 adet soru çözelim. Sadece bugün özel arkadaşlar. Yani bu haftaya özel. Sonra zaten 7. haftada 30'a ineceğiz arkadaşlar. Böylelikle devam edeceğiz. 30, 30, 30. Sonra 40, 40, 40 ve öylelikle devam edip bu süreçte bitiriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra diyeceğim ki 25'te sabit kalalım arkadaşlar. Sadece fazla soru görmenizi istiyorum. Şöyle hesaplayın arkadaşlar. Yani biz birinci hafta her gün 10 tane çözdüğümüzü farz edelim. Tamam arkadaşlar. Pazar günü hadi hariç sayalım. Ama pazar günü de çözmeniz lazım. Hadi hariç sayalım. Toplam 7 tane. Birinci hafta 70 arkadaşlar. İkinci hafta 70. Üçüncü hafta 70. 4, 5. hafta arkadaşlar 20'ye 20. Tamam arkadaşlar. Bunda da pazar hariç yine sayıyoruz her zaman gibi. Burada da 7 tane arkadaşlar ama 50 taneden arkadaşlar ne yapıyor? 350 tane yapıyor. 5, 6. hafta 140, 140, 20, 20 yazmışım arkadaşlar. Heh. Tamam arkadaşlar. Sadece 6. haftaya kadar, 6. hafta dahil arkadaşlar. 7, 14, 21, burası 210 zaten. Burada da 280 var. Bir de 350 varmış. Bunlar yani 700, 780, 790, 540 mı yapıyor? Pardon, 700, 840 yapıyor herhalde arkadaşlar. Yanlış hesaplamamışsam. 840 tane arkadaşlar soru çözüyorsunuz. 6 haftaya kadar arkadaşlar 840 tane. Bir soru bankasında kaç tane Türkçe sorusu vardır? Bir soru bankasında kaç tane Türkçe sorusu vardır?
Bunu hesaplayın arkadaşlar. Bir açın bir bakın bir soru bankasını. 500'ü geçiyor mu? Ya bu demek oluyor ki 6 haftada bir Türkçe soru bankası bitiriyoruz. Hatta 2 tane bitiriyoruz arkadaşlar. 400 400'den 2 tane bitiyor. 500 500'den 1.8'e yaklaşık bir oran veriyor. Onun için arkadaşlar paragraf çözmeyi ihmal etmeyin. Ve sizi paragraf öne geçirecektir arkadaşlar. Düzenli ve disiplinli paragraf çözmeniz size gerçekten öne geçirecektir. Yeni nesil soru çözmeniz sizi öne geçirecektir. Denemede süre tutmanız sizi öne geçirecektir. Her hafta artık bundan sonra deneme yapmanız sizi öne geçirecektir. Çünkü eksiklerinizi kapatıp kapatmadığınızı görüyorsunuz. Eksiğinizi kapatmadık mı? Hemen o konuya dönüp 2 dakika böyle bir saatlik, 1,5 saat, 2 saatlik bir çalışmayla arkadaşlar eksiğimizi gideririz. Baktınız eksiklerinize devam ediyorsunuz. Hemen bir YouTube videosu açın. Bakın nerede hata yapıyorsunuz sorularda. Soruları mutlaka çözümlerini de dinleyin arkadaşlar. Nasıl çözmüş? Denemeler açın bakın. Çözümlü soru bankasları var. Denemeleri çözümlü artık. Artık kare kodlu okul videoları hocalar anlatıyor. Bakın nerelerde eksik yaptınız arkadaşlar. Sizin için önemli olan bu. 6. hafta bizim eksikleri kapatma haftamız. Ben LGS 12 hafta diyorum. 13. haftaya çıkartıp son haftada tekrar yapacağız zaten. Tamam mı arkadaşlar? Son hafta tekrar da yapacağız. Kampı, sıkı bir kampa gireceğiz. Kamp programımız da başlayacak arkadaşlar. Bunları unutmayın. Bu yaz ayında arkadaşlar biz liseye giriş sınavını bitireceğiz. Daha 7. aydayız arkadaşlar. 7. ayda. 8, 9, 10. Geçenlerde de paylaşılmıştı. Ayın Eylül'de mi açılıyordu okullar? Yanlış değilse Eylül'de açılıyordu. Yanlış da olmasın. Biz bu yaz kampını biraz değerlendirelim, bitirelim arkadaşlar. Bayram geldi geçti. Artık rahatlıktan çıkıp bu düğün sezonlarına gitmeyin arkadaşlar. Bak düğün sezonudur. Herkes evleniyor. Amcanızın oğlu, amcanızın kızı, teyzenizin oğlu, teyzenizin kızı. Çok kişi evleniyor. Lütfen düğünlerden kısa biraz ders çalışalım arkadaşlar. Çünkü biz okula başladığımız zaman rahat olmamız lazım. Hem okul hem sınav biraz zorlaştırıyor işleri. Size alan kalmıyor, daralıyorsunuz ve bıkıyorsunuz. Ben de bunu istemiyorum. Ben ne istiyorum? Yaz döneminde biraz dişimizi sıkalım. Tamam arkadaşlar. Gidelim dersimizi çalışalım. Okul dönemine geldiğimizde rahat edelim. Okul dönemi bizim için rahatlık dönemi olsun. Sadece deneme çözelim. Sadece soru bankası çözelim. Eksik konularımızı kapatalım. Sınava, bakın arkadaşlar bir daha söylüyorum, sınava rahat girelim. Asfalt yolla biz koşalım arkadaşlar. Biz çakıl yolunu bu hafta bitiriyoruz. Artık asfalt döşemeye başlayalım arkadaşlar. 6. haftanın arkadaşlar ilk Pazartesi yani Türkçe Soru Bankası'yla ilk arkadaşlar asfaltlı yolumuzun 1 metresini tamamlayalım. Sonuna geldiğimizde 10 metresini tamamlayalım. Toplam asfalt yolumuz 1 kilometre olsun. Geriye kalan arkadaşlar 1 kilometre. Tamam arkadaşlar. Veya şöyle söyleyelim. 1 kilometre 10 kilometre yapalım. Biz 1 kilometresini bu hafta bitirelim arkadaşlar. 9 kilometremiz kalsın. 9 kilometreyi de deneme soru bankalarıyla destekleyip bitirelim arkadaşlar. Çok güzel bir program hazırladım sizlere. Bunu birebir uygularsanız toplam 12 ve son haftada sayarsak 13 haftada tüm LGS ile işimizi bitiriyoruz. Tekrarlarımıza sağlam sağlam bir şekilde çıkıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar 6. hafta artık bizim yükseliş haftamız olsun. Eski konularla ilişkimizi bitirelim arkadaşlar. Yine siz soru çözün unutmayın. Ayrıca arkadaşlar paylaştığım videoları lütfen ama lütfen beğenin. Altına yorum yapın, deneme analizlerinizi atın, birlikte yorumlayalım, birlikte başarıya ulaşalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta diliyorum. İnşallah bu hafta bütün şeyleri bitiririz.